Baksana bize nasıl bakıyorlar. Alnında yazan bir şey mi var? Söyler misin bana? Neden bize böyle bakıyorlar? Biz yıldız filan mıyız?
Arkadaşlar siz basketbol oyuncusu ve onlar ezik olduğu için kızgınlar.
Yana, Diana ne zaman gelecek? Artık burada durmak istemiyorum. Bu çocuklar bizi çok rahatsız ediyor. Onlara aldırma. Başka ne yapabilirler ki?
Diana birazdan gelir. Bana geç kalacağını söylemişti.
Kısacası kızlar, dün alışverişe gittim. Düşünsenize bir elbise bile bana olmadı. Diyete giriyorum. Ben endişeli değilim. Terziye elbise diktirebilirim.
Evet Marusya, senin umrunda değil. Sevgilin de bunun farkında.
Evet öyle ama bence çok şirin. Neyse ki benim öyle problemlerim yok. Elbiselerim bana tam oluyor.
Arkadaşlar Marusya'nın erkek arkadaşı ona tombul diyormuş.
Ne?
Tombul mu? Basketbol oyuncusu tombul bir kızla çıkmak mı? Nasıl? Hey, saçmalama, şimdi topu sana atacağım.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Dana merhaba. Nasıl gidiyor?
Merhaba Dana.
Merhaba Dana. Saklambaç oynayalım mı?
Evet Artem, saklambaç oynayalım. Beni bulamayacaksınız.
Danoçka, onlarla konuşma. Ben artık onlarla arkadaş değilim.
Neden?
Diana, biz bugün okuldan sonra randevuya çıkacağız. Sen bu küçük kızla mı olacaksın?
Okuldan sonra onu eve bırakacağım. Bu arada bu Danoçka. Bu da yeni erkek arkadaşım Smile.
Merhaba.
Diana yeni erkek arkadaşım da ne demek? Dima'ya ne oldu?
Dima geçmişte kaldı. Artık yeni bir erkek arkadaşım var. Basketbolcu Smile. Merhaba de.
Merhaba. Diana, Dima daha iyiydi.
Diana, bu kız ne diyor?
Hiçbir şey. Senin havalı olduğunu ve arkadaş olmak istediğini söyledi.
Diana, derse gidecek misin?
Evet, şimdi gideceğim. Dana sen burada bekle. Benim ikinci kata gitmem lazım. Öğretmene derse girebilir misin diye soracağım.
Tamam Diana. Ama işin uzun sürmesin, seni özlerim.
Tamam, hemen geleceğim. Hadi arkadaşlar gidelim.
Aa, olamaz. Diana'nın yeni bir erkek arkadaşı var. Dima daha iyiydi.
Tamam, ben antrenman yapacağım.
Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Gidelim.
Diana, umarım okuldan sonra Dana'yı eve götürürsün. Çünkü öyle randevu eğlenceli olmaz.
Tabii ki onu eve götüreceğim. Sadece annemin işi vardı. Dana ile okula gelmemi istedi.
Tamam o zaman. Arada görüşürüz.
Görüşürüz.
Dana, sen burada ne yapıyorsun? Diana nerede?
Dima merhaba. Diana'yı bekliyorum.
Seni burada yalnız mı bıraktı?
Aslında Dima Diana öğretmenle konuşmaya gitti. Derse girebilir miyim diye soracak. Umarım öğretmen buna izin verir.
Bence de. Seni görmek güzeldi. Ben derse gidiyorum.
Dima dur biraz. Diana ile ayrıldığınız doğru mu?
Evet, aslında Diana bir basketbol oyuncusuna aşık oldu ve beni terk etti.
Evet Dima. Yeni erkek arkadaşını gördüm. Hiç sevmedim.
Ben de onu hiç sevmiyorum ama durum bu. Ne yapabilirim?
Dima böyle hemen pes mi edeceksin? Bir şey yapmalısın.
Kaç kere denedim. İşe yaramadı. Benim artık derse gitmem gerekiyor Dana.
Bu çok komik. Benim bir şey yapıp ayrılmalarını sağlamam lazım.
Merhaba Diana.
Dana çok yaramaz. Öğretmen onun derse girmesini istemiyor.
Diana öğretmen izin vermedi mi? Ders boyunca ben ne yapacağım?
Bütün ders boyunca yalnız kalamazsın. Dinle Dana, seni basketbol oyuncularının yanına götüreceğim. Onların antrenmanı var. Tamam mı?
Tamam ama bu iyi bir fikir değil.
Dana hadi acele et. Yoksa öğretmen beni öldürecek.
Hey, Diana'nın küçük kardeşi bana nasıl baktı gördün mü? Sanırım beni pek sevmedi. Smile, bence boş ver, önemli değil.
Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacım var. Öğretmen kardeşimin derse girmesine izin vermedi. Bu yüzden biraz sizinle kalması gerekiyor.
Diana sormana bile gerek yok. Tabii ki sorun yok.
Tabii ki, senin adın nedir? İstersen top oynayabiliriz.
Evet tabii olur.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Tamam Dana, onlarla tanış. Bu Smile, bu da Bros. Sana topla oynamayı öğretecekler. Ben gidiyorum.
Pembe topa baksana. Sen de oynamak ister misin?
Tamam oynayalım. Top burada.
Bros, ders ne zaman bitecek? Smile, ders daha yeni başladı.
Ablamın erkek arkadaşı basketçi.
Bu çocuk benden hiç hoşlanmadı. Bence başa çıkabiliriz. Tamam, topu yakala.
Madem öyle istiyorsun.
Diana, kardeşini koridorda tek başına mı bıraktın?
Aa Dima, ne zamandan beri kardeşimi önemsiyorsun?
Neden Dana ile konuşmamıza izin vermedin? Onu uzun süredir tanıyoruz. Evet, basketçilerden daha uzun süredir.
Evet Diana, garip davranıyorsun. Artık kardeşinle konuşamayacak mıyız?
Eğer biz seninle konuşmuyorsak bu Dana'nın suçu değil.
Aa kızlar, artık benimle ilgili dedikodu yapmayı bırakmanız lazım. Hep benim hakkımda konuşuyorsunuz.
Layla, daha ne kadar bekleyeceğim?
Arkadaşlar devam edemeyeceğim.
Layla, sen bahse girdin. Devam et.
Layla bu adil değil. Bunu sen istedin.
Layla biraz daha devam edip bırakalım.
Arkadaşlar devam edemeyeceğim.
Layla, o zaman seni öpmeme izin verir misin?
Patrick sen delirdin mi? Benim seni öpmemle senin öpmen arasında ne fark var? Söylesene.
Hadi devam edelim. 3'e kadar sayalım.
Eğer böyle devam ederseniz kötü olur.
Layla sürekli kavga çıkarıyorsun ve onlarla konuşmaya devam ediyorsun. Yeter artık.
Layla, gördün mü? Herkes öpüşmemizi istiyor. 1.
Yeter Patrick.
Layla hadi ama. 1, 2, 3.
Yeter. Tamam ama yanağımdan öp.
Tamam, en azından bu da iyi.
Evet, bu öpücük gibi bile olmayacak.
Yana, hadi nasıl öpüşülür gösterelim.
Dinle Artem. Beni rahat bırak. Benim bir erkek arkadaşım var.
Yana, erkek arkadaşına söylemeliyiz, tamam mı? Hadi ama.
Evet, söylemeyeceğiz.
Hepiniz beni rahat bırakın. Benim erkek arkadaşım var ve kimseyi öpmeyeceğim.
Sonuç ne olacak göreceğiz. Dana, Dana, Diana evde sana bir şeyler anlatıyor mu? Smile, sakin ol, o bir şey bilmiyordur.
Hayır, Diana evde bir şey anlatmıyor. Ben sadece Dima'yı biliyorum.
Dima ile ilgili ne biliyorsun Bros? Ne dedi duydun mu? Evet ama o bir şey biliyor olamaz. Neden ona soruyorsun?
Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Diana her gün odasında ağlıyor. Hep Dima seni çok seviyorum diyor. Bunlar bitti. Başka çikolatanız var mı?
Başka çikolata yok. Lollipop var. Hadi al.
Bana daha çok soru da sorabilirsiniz.
Bros acaba ona ne soru sorsak? Telefonla kimlerle konuşuyor onu sorabilirsin. Dana, Dana, Diana evde telefonla kimlerle konuşuyor? İsimlerini biliyor musun?
Aa, Slime. Onu arayan çok fazla kişi var.
Adım Slime değil. Benim adım Smile. İsimleri ne? Bize isimlerini söylesene.
Vadim, Zenka, Dima ve Kiril.
Olmaz. Diana'nın benden bir şey sakladığını biliyordum. Ne yapacağım? Ne mi yapacaksın? Hemen onunla bu konuyu konuşman lazım.
Slime, sana bir tavsiye vereyim. Diana ile ayrılmanız lazım.
Dana, ayrılmak da ne demek? Onu terk etmek istemiyorum. Dinle Smile. Önce Diana ile konuş, ondan sonra karar verirsin.
Neye karar vereceksin? Ayrıl. Kendine daha iyi birini bul.
Yana hadi 3. kata basketbolcuların yanına gidelim. Dana'yı almam lazım.
Eğer istersen seni arka tarafa doğru yürüyüşe çıkartabilirim.
Hayır Dima. Hayır, teşekkür ederim.
Hadi artık gidelim.
Diana, biz buradayız. Yoksa beni artık fark etmiyor musun? Diana, nereye gidiyorsun?
Vay canına, o kadar hızlı koştu ki sizi fark etmedik.
Evet, kardeşim konusunda teşekkürler. Dana nasıl geçti anlatsana.
Seninle ciddi bir konuşma yapmamız lazım.
Ne oldu? Yoksa Dana yaramazlık falan mı yaptı?
Dana ile ilgili değil, konu seninle ilgili.
Bros ne oldu? Ne oldu, hemen anlatır mısınız?
Şimdi size her şeyi anlatacağız. Bak Diana, Dana bana seninle ilgili her şeyi anlattı. Senin başkalarıyla yürüyüşe çıktığını, sarıldığını ve çok farklı biri olduğunu söyledi.
Dana sen onlara neler anlattın böyle?
Diana kötü bir şey söylemedim. Merak etmene gerek yok.
Bros bana neler olduğunu düzgünce anlat.
Yana, ben buna dahil olmak istemiyorum. Arkadaşlar sanırım çok ciddi bir kavga var. Dana kötü bir şey olduğunu söyledi. Biliyor musun Diana? Dana bana Dima için nasıl ağladığını da anlattı. Beni sevdiğini söylemiştin. Peki neden Dima için ağlıyorsun? Evet Diana hala beni seviyor. Duydunuz değil mi? Gece benim için ağlıyormuş.
Ne? Ben Dima için mi ağlıyormuşum? Dima ile ben ayrıldık. Onu sevmiyorum.
Diana geceleri hep gizli hayranların seni arıyormuş. Mesela Petya, Vasya, Kiril.
Ne? Gizli hayranlarım mı? Beni kimse aramıyor. Dana sen neler söyledin?
Dima.
Evet Dana.
Dima yakında Diana sana geri dönecek.
Bana seninle alakalı her şeyi anlattı. Kuryeler hep erkeklerden gelen çiçekleri getiriyormuş.
Dana, Smile'ye benimle ilgili söylediğin yalanlar için çok teşekkür ederim. Şimdi bana söylediği hediyeyi de almayacak.
Ben ona bütün gerçekleri anlattım.
Olamaz Diana, yeter. Ben bunlara dayanamayacağım.
Slime üzgünüm. Diana'nın gizli hayranı yok ve kimse geceleri onu aramıyor.
Ne dedin sen? Dana gerçekten kafam karıştı. Sen bana gizli hayranları var ve Dima için ağlıyor demiştin.
Aslında ben sana yalan söyledim. Diana ile Dima ilişkilerine devam etsin istemiştim.
Çünkü senden gerçekten hiç hoşlanmadım.
Olamaz. Neden Dana itiraf etti? Her şey ne kadar güzel gidiyordu.
Duydun değil mi Smile? Benim gizli hayranım falan yok. Seni seviyorum. O sana yalan söyledi.
Dana bütün bunları sadece benden hoşlanmadığın için mi söyledin?
Evet, sonra bana çikolata ve şeker verince senden hoşlandım.
Kısacası her şey açıklığa kavuştu.
Hadi gidelim.
Diana demek benim için ağlamıyorsun. Dana yalan mı söyledin?
Biz ayrılmayacağız. Ben Smile'yi çok seviyorum ve mutluyum. Dana, seninle evde konuşacağız. Bu şekilde davranmaman lazım.
Buna inanamıyorum. Smile neredeyse küçük kıza inanıp Diana ile ayrılacaktın.
Bros sana böyle yalanlar söylememeli.
Diana bana geri dönmelisin. Gerçekten seni seviyorum. Bence barışmamız lazım.